Selamünaleyküm. Nasılsın Emine Anacığım?
<coughs> İyiyim, başkana deyişler söyledim.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun, sizinki de geçmiş olsun.
Sağ ol anacığım.
Evine.
Nasılsın? İyisin?
İyiyim.
Nasıl? Konu komşudan ziyaretine gelen oluyor değil mi?
Geliyorlar, Allah hepinizden razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Ya Resulallah. Bu vaziyetleri nasıl yukarı çıkarttınız? Hey! Daha dedim ki ulan bunlar nerede? Nereye ettiler? Acaba hiç gelmeyecek.
Emine Anacığım.
Efendim.
Halın saatin yerinde şükür ediyorsun, dua ediyorsun bol bol.
Dualarım hepsi de diyor ki hey! Şey bu
Başbakanı izliyor musun televizyonda?
Başbakan
İzliyor musun Tayyip Erdoğan'ı?
Sayın Erdoğan'a telefon ettim, telefon.
Telefon ettin.
He.
Ne dedin telefonda?
Dedim ki şey dedim, mektup yazdım karadan dağlar kalsın aradan. Sayın Erdoğan'ım size daha ömür versin yeri göğü yaradan dedi. İyi dememiş mi?
Güzel, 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 güzel.
<laughs> Başkana da yolladım.
Şimdi başbakana buradan seslenelim mi?
Kapıdan geldi de buraya.
Gelsin bir ziyaretine. Sürpriz gelebilir değil mi bir gün? Başbakan.
<laughs> Başbakan gelmez ki buraya.
Niye gelmesin ya? Buradan seslen. Sayın Başbakanım seni özledim, gele, ziyarete gelebilir misin? Bir seslen bakayım şöyle.
<laughs> Şimdi sesleneyim he mi?
Ha bir seslen, o duyar o. Onun kulakları deliktir.
Ey Sayın Erdoğan'ım, selamünaleyküm. Ey sizin peşinize düşenlere öyle dua ediyorum ki siz daha ömrünüzün ahırına kadar yaşayacağınız, size hiç kimse la ilahe illallah demeyecek. Bak ben dünyada selam ediyorum, dualarım hep sizin için. Allah'ım sizi o, Allah'ın emriyle sizi o tahtalara çıkarttılar ya iki kardeşi. Biri başbakan, biri neydi?
Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı mı?
Cumhurbaşkanıyla onun ikisine eğer siz olmasaydınız Türkiye gittiydi. Ya kurban olayım Türkiye gittiydi.
Emine Ana, şu an İstanbul Sancaktepe Samandıra'dan konuşuyoruz değil mi?
Evet.
Ha, şimdi Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başbakanım, 100 yaşında Emine Ana İstanbul Sancaktepe'den İstanbul'a geldiğiniz zaman sizin bir ziyaret etmenizi istiyor. Müsait olduğu zamanlara Emine Ana'yı bir ziyaret edebilirseniz bunun duasını alırsınız, mutlaka işleriniz daha çok rast gidecektir diyor.